Tüm De Dietrich kombi ve kazanlar yüksek tasarruf, yüksek verimlilik garantisiyle üretilir. Ancak evinizde uygulayacağınız çeşitli yöntemlerle doğalgaz tüketiminizi daha da azaltabilirsiniz. İşte kısaca tasarrufun dört yolu. Isı yalıtımı olmayan bir evde yakıt tüketimi önemli ölçüde artar. Bu durum evinizdeki sıcak havanın dışarı kaçması anlamına gelir. Cihazlarınıza periyodik bakım yaptırmanız onları ilk günkü verimlerinde kullanmanızı sağlar. Böylece hem faturanız düşer hem de cihazınızı uzun yıllar kullanabilirsiniz. De Dietrich oda termostatları radyatörlü ya da yerden ısıtmalı her tesisata uygulanabilir. Dış hava sensörleriyle desteklenebilir, kablolu ya da kablosuz uygulama seçenekleriyle uzaktan erişime izin verir. Tesisat temizliği yapılmazsa sistem suyunda aşırı kirlenme ve borularda tıkanma meydana gelebilir. Bu da hem radyatörlerinizin gerektiği gibi ısınmasını önler hem de sisteminizin ömrünü kısaltır. Kombi kullanımında yanlış bilinen konulardan biri, kullanmadığımız zaman dilimlerinde kombiyi kapatarak enerji tasarrufu sağlayacağımız düşüncesidir. Bilinenin aksine ortam ısısını kullanmadığımız zaman dilimlerinde daha düşük ısılara sabitlemek, yakıt tasarrufu ve konfor olarak daha doğrudur. De Dietrich kombi ve kazanlarınızı ilk günkü performansıyla kullanmak için tesisatlarınızı yetkili servislerce doğru temizlik malzemeleri kullanarak temizletmenizi tavsiye ediyoruz.
Çok şey isteyenlere DeDietrich, De Dietrich.